Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tereyağlı kurabiyeyi andırsa da tereyağlı kurabiyenin pabucunu dama atacak kadar lezzetli ve bir o kadar da yapımı kolay, içinde nişasta bulunmadan, katı yağ bulunmadan, vanilya, kabartma tozu bulunmadan harika bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Bakın tereyağlı kurabiyeler çok böyle gevrek ve unlu gibidir aslında. Bakın bu şekilde elimize hafiften bir un gibi de geliyor. Şöyle bir test yapmak isterim sizlere. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Daha nasıl olsun ki? Evet, bu güzel kurabiyemizin hemen yapımına geçelim. Hamurumuzu yoğurmak için öncelikle bir su bardağı dolusu sıvı yağımızı yoğurma kabımıza alalım. Ve üzerine hemen yarım su bardağı dolusu pudra şekerimizi alıyoruz. Yağ ile pudra şekerimizi şöyle bir karıştırıp şekerimizi eritelim. Bu kurabiyemiz için ben yanımıza üç su bardağı un aldım. Unumuzun kalitesine göre iki buçuk bardak veya üç bardağa yakın kullanılıyor. Ben şimdi hamurumuzu yoğurunca sizlere ne kadar un kullandığını söyleyeceğim. Bu şekilde bir eritelim. Gerçekten çok güzel ve çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Üstelik de sizleri hiç yormadan çok ekonomik bir kurabiyedir bu. Şimdi öncelikle bir bardağımızı şöyle bir alıp karıştıralım. Bir miktar alalım. Bu üçüncü bardağımızda unumuzu mutlaka çok kontrollü bir şekilde koyalım. Şimdi artık bir hayli katılaştığı için hamurumuz ben elimle yoğurmaya geçiyorum. Üçüncü bardağımın dibinde kalan unumuzu da hepsini döktükten sonra hamurumuzu bir güzel toparlıyoruz. Eğer bu hamurumuz biraz böyle hafif yumuşak bir hamur olursa pişerken şeklini muhafaza etmeyip yayılma yapabilir. üç bardak un tam denk geldi benim hamurumda. Şimdi güzelce bir toparlıyorum hamurumu. Hamurumuz çok güzel oldu. Tam istediğimiz gibi. Şimdi artık şeklini vermeye geçelim. Hamurumuzdan şöyle bir miktar alıp şöyle yuvarlıyoruz.
Şimdi üzerine şeklini verelim. Şöyle bir çatal yardımıyla bastırarak sonuna kadar gidiyoruz. Ve bıçak yardımıyla şöyle verevine keselim. Sizler nasıl dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ve şimdi bu hazırlamış olduğumuz kurabiyelerimizi şöyle alıp tepsimize yerleştirelim. Bu şekilde hazırlayalım. Kurabiyelerimizi önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş dereceli fırında pişirmek üzere fırına alıyorum. Pişirme süresi ortalama on beş ila on sekiz dakika arasıdır. Tabii ki siz yine kontrol edin çünkü fırından fırına fark gösterecektir. Kurabiyelerimiz benim fırınımda tam on beş dakikada çok güzel piştiler. Ve kesinlikle çok fazla böyle altının ya da üzerinin renk almasını beklemeyelim. Daha hafif beyazken çıkartalım fırından. Çünkü bu daha tepside soğurken de aynı zamanda pişmeye devam edecektir. Evet, bu güzel kurabiyelerimizi şimdi testine geçelim. Şöyle bir tane alıp hemen dediğim gibi doku testine geçelim. Şöyle göstermek isterim. O kadar güzel, o kadar ve ağızda dağılıyor ki. Az önce bir tane yedim, dayanamadım. <laughs> Çünkü gerçekten çok lezzetli. İnşallah bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.